Merhaba, nasılsın?
İyiyiz abi, çok şükür. Siz nasılsınız?
Eyvallah. Nereden gelip nereye gidiyorsun?
Abi Osmaniye'den geldim. Gebze'ye gittim. Gebze'den Yalova. En sonunda burada buldum kendimi.
Allah Allah.
Evet.
Ne iş yapıyorsun? Niye böyle bu kadar çok geziyorsun?
Ne iş yapıyor? İşsizim abi.
İşsizsin.
Evet abi.
Neden?
Şansım hiç yok abi.
Bir sorsan abi, işsiz olup bu kadar nasıl gezebiliyorsun? Bu para nereden geliyor?
Tam oraya girecektim. Bu parayı nereden buluyorsun bu
He.
Bir bekle oğlum sana.
kadar geziyorsun?
Çantalar sağ olsun bir ay.
Ne var o çantada?
Para var. Ne yok ki abi?
Eyvah. Harbiden mi?
Yok.
Harbiden abi.
Şaka yapıyorsun.
Valla yok yok.
Gençler düşmüş kötü yola ya.
<laughs> Yalan söylüyorlar ama.
Yok abi, yalan atıyorlar. Babam bu videoyu izlerse beni vurdurur. Benim babam aşiret ağası, yapmayın.
Ya bu adam namuslu namazında niyazında adam
Hacı Ömer'den mi?
He.
Bu mu?
niye öyle şeyler diyorsun der.
He.
Allah çarpsın on numara namaz kılır.
He.
Vallahi mı?
Ama imkan verilmiyor. Abdest almasını bilmiyor mesela.
Verilmiyor. Öğret abi.
Öğretiyor mu? Yani yapmıyor. Dediğimi tutmuyor.
Kendi çok biliyor. Biliyor mu abdest almayı?
Biliyordur herhalde ya.
Biliyor mu?
Abi Sübhaneke okutsana, belki
Biliyordur.
Bir oku bakayım abi.
okuyabilecek mi?
Yok abi, benim din kültürüm hep 5'ti. Vallahi 5'ti.
Ne olması lazımdı? 5'te okuyabiliyorsun demek.
Evet hadi.
Evet. Ne okuyayım?
Bir deseydin okuyamazdın.
<laughs> Baga girdi abi.
Ne okuyayım?
Çıkamaz artık bu. <laughs> Çift Mustafa'ya döndü.
Sübhaneke.
Abdestimiz yok şimdi abi, günah olur ya.
Abi abdestsiz okuyabilirsin.
Allah Allah.
Vallahi.
Subhaneke Allahümme bihamdik ve tabi.
Sübhaneke Allahümme. Bir dakika. Bismillahirrahmanirrahim. Dur ya, dinsiz gençler gibi bizi paylaşacaklar şeyciler ya.
Abi
Yemin ediyorum tarikatçılar bizi paylaşır, gençler yanlış yolda. Öyle bir şey yok.
Gençler yanlış.
%50 Müslüman abi.
<laughs> %50 mi abi?
Biz de elhamdülillah Müslümanız. Yok.
Tamam. Başardığın ve gurur duyduğun herhangi bir anını bizimle paylaşır mısın?
İlk ona sor abi. Abi ilk ona sor. Ben anlamadım zaten.
Abi tek gurur duyduğum, futbol oynuyordum zamanında.
Evet.
Babam beni izliyordu, madalya kazanmıştım. Böyle hüngür hüngür ağladı, orada çok gururlandım. İlk defa babamı ağlarken gördüm.
Maşallah. Bıraktın mı sporu?
Bıraktım.
Neden?
İşte bıraktık abi, devam edemedik. Keşke devam etseydik.
İnşallah devam edersin. Daha erken yaş.
Ya artık 11-12 halı saha olursa, olmazsa ya.
Eyvah. Senin var mı öyle başardığın, gurur duyduğun?
Ne abi? Bir daha söyler misin abi, ben konuyu anlamadım valla.
Başardığım, gurur duyduğum bir şey.
Başardığım, gurur duyduğum tek şey abi, Galatasaray'ın bir ferdi olmak.
Burada değil ki.
Oldum da.
Galatasaray'ın bir ferdi. Ne gibi ferdi oldu?
Yani şöyle söyleyeyim sana abi, Galatasaray'ı tutmak da bir gurur verici bir şey. Galatasaraylıyım.
Tamam bunda.
Galatasaray'ı tuttuğum için çok gururluyum diyorsun.
Evet abi. Yani öyle çok güzel şeyler var da şimdi ben söylersem
Başka ne var öyle gurur duyabildiğin?
Aynen.
başka ne var? Ne?
Icardi beni bulsun. <laughs> Icardi beni bulsun.
<laughs> Abi tanımazsın ki.
Söyle belki tanıyor.
Muhammed Furkan.
Muhammed Furkan.
Evet abi.
Kim ulan o?
Kendinden bahsediyor Kavat abi.
Yani abi. Yabancıymışım gibi takılsana.
Sen futbolcu musun?
Futbolcuydum abi, bıraktım.
Amına koyayım, her işi de bırakmış. Hani askerdin?
Abi askerlik şimdi vatani görevimizi yaptık evet.
Bu nasıl ömür amına koyayım?
Bir de
<laughs> Bu nasıl ömür amına koyayım?
Bu nasıl bir hayat lan?
abi ben sana şunu göstereyim bak.
Ayaküstü attın 70 yalan bize. Bugüne kadar aldığın en iyi tavsiye nedir?
Abi ben.
Abi ben bir kızdan aldım. 4 yılımı çaldı. Yani onun yaptığı kahpeliği 7 ülkeden 7 bilim adamı da gelse çözemez.
Vay le.
Öyle bir kahpelik yaptı abi.
Eyleme. Ne dedi lan bu şimdi?
Alttan bir racon müziği verin. Bunu da
Abi
Nasıl bir müzik gider bunun altına?
hüzünlü abi.
Ferdi mi, Orhan mı? Müslüm mü?
bir yıldız çakın gitsin bunu.
Bendeki bu aşka heves mi sandın kimse lan?
Yıldız Tilbe mi?
Yıldız Tilbe.
Vazgeçtim şarkısı.
Ha.
Vazgeçtim de aynen o da olabilir abi.
Tamam.
Yıldız abla da beni bulsun, Icardi de bulsun.
Yani bana büyük bir kahpelik yaptı abi. 4 yılımı çaldı. Sonra
Google'dan okuyup okuyup gelmiş lafla.
sevgilisiyle karşıma çıktı.
Ben de tam onu diyeceğim ya, böyle çok da sallıyormuş gibi geliyor.
Oo. Şey gibi abi, Survivor Turabi gibi.
Yok abi, Allah çarpsın. Hepsini salladığımı geç de vallahi bu ciddi.
Turabi şimdi beni bulup dövecek.
Vallahi mi?
Yemin ederim abi.
Hayatında ne kadar yalan konuşuyorsun?
Şu an konuştuğum kadar abi. <laughs> Şu ana kadar konuştuğum kadar.
Demek ki 3'te 1 doğru değil.
Yok, sadece bu doğruydu. Diğerleri de doğru ama.
İnşallah.
İnşallah.
Peki o zaman buradan bizi izleyen takipçilerimize diyelim ki bu arkadaş ne kadar doğru konuşuyor sizce?
Ne diyelim? Sen mi?
Yazın yoruma.
Sen mi abi? Ben mi?
Abi anasına söverler ha.
Senin için.
Abi yok, linçleyen valla.
Yok canım, ne söylesinler ya. Linç yersen, ne kadar çok linç yersen seni konuk olarak alacağız.
Bunun yarını da var.
Hepinizi çok seviyorum. Kimsiniz bilmiyorum ama abiye sadık olun, takip edin, takipte kalın, abone olun, like atmayı unutmayın.
Ben olsam bu adamı izlemem.
Başka ne yapsınlar abi?
Başka takip etsinler ama.
Ben de bir şey diyeyim mi?
Takip edin amına koyayım, ne yapacaksınız başka?
Masaj yapsınlar ne ya?
Ben de bir şey diyeyim mi abi?
<laughs> Evet abicim.
Bir de masaj yapın müsait bir zaman.
Bu videoyu görüp bu abiyi takip etmeyenin kaynanası ölümsüz olsun. Yiyorsa etmesinler şimdi.
Çok güzel dua etti bak. Çok
He,
Abi dua mı
güzel dua
yiyorsa etmesinler.
beddua mı bir arada geldi zaten.
etti.
Kim kaynanasını sever, öyle bir saçmalığım var ha.
Çok güzel. Yani gençler, bu videoyu paylaşıyoruz.
Evet abi.
Paylaş abi.
Paylaş abi. Buna da sor ya.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Çok gariban kaldı değil mi?
Abi o gariban değil.
Ya burnu yeni estetik yaptık burnunu onun, biliyor musun?
Çok sessiz durandan korkacaksın abi.
Değil mi? Evet.
Abi geçmişte yapmış olduğun ve ders aldığın bir şey var mı?
Hırsızlık ve kumar.
Hırsızlık ve kumar.
Kumar aynen.
Zaten
Ne kadar oynadın?
Bir de sağ olsun. Bayağı oynadık abi bir yıl.
Ne kattı, ne eksiltti?
Ne kattı? Para kattı abi. Bir süreden sonra al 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 al. En sonunda aynen öyle.
Eksiltti. Yani buradan ne diyoruz kumar oynayanlara?
Oynamayın, hayatınızı siker.
Ya kumar kötüdür.
Aynen.
Kesinlikle. Bu saatten sonra sen de oynama.
Aynen. Gaps. Ne varsa Gaps.
Gaz değil oğlum o gaz amına koyayım.
Ben Gaps diyorum.
<laughs> Ya doğrusunu unuttum ben.
Kestel'de öyle kardeşim.
Aslını unutturdu.
Gaps.
Ben de Gavs-ı Geylani diyecek sandım.
Yok abi. Kestel'de Gaps.
Mübarek insan o.
Tamam, paylaşıyoruz videoyu.
Kestel'de Gaps. Paylaş abi, canım sağ olsun.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Eyvallah.